Evet, bugün otopazarı pek Honda görmemiştik. Honda Civic. yüz altı bin kilometrede e, otomatik vitesli üç parça değişen üç parça boya varmış.
Şakir alayım mı size de yarın göndersin.
Trameri bin dört yüz yazmış. yüz yetmiş beş bin T L. L P G'si B R C'li yüz altı bin kilometrede iki bin on bir model Premium. yüz yetmiş beş bin T L fiyat var. Sunroof yok yalnız bunda.
yüz yetmiş beş bin lira abi. Abi fiyat nereden nereye geldi? Görüyorsun değil mi fedalıklarda?
Yani iki bin on bir Honda'ya ulaşım çok zorlaştı. Yani şimdi şu araba yüz yetmiş beş bin lira. Ya ben şimdi, e, şimdi bunu aldı satsı kaskosu ıvır zıvırı iki yüz lira.
iki yüz lira abi.
Yani masrafı çıksın o şeyi.
Tabii tabii. Bir de yaşı var arabanın abi.
iki, iki yüz lira parayı buraya peşin bağlamak.
Yok. Her yiğidin harcı değil.
Yani çok Honda hastaları olabilir belki, o ayrı. Onlara tabii saygımız sonsuz tabii de.
Evet. Elinde olan için kıymetli de.
Bak şurada sedefli beyaz Corolla var. Mesela güneşte vurunca güzel parlıyor. iki bin on üç e, süper demiş. yüz yetmiş yedi bin, yüz yetmiş yedi bin beş yüz T L fiyat yazılmış. yüz yirmi beş bin kilometre otomobil testi Toyota Corolla bir altı L P G'li. Benzin artı L P G. Şu an arabaya bak bakıyorlar. Hatta pazarlık ediyorlar bayağı. Ben deminden beri bakıyorum, on on beş dakikadır bakıyorlar. Muhtemelen anlaştılar galiba. Fiyatta şey yapıyorlar. Bu araba güzelmiş ama yani şey falan çok diri duruyor değil mi?
Diri bir abi yeni araba.
Hmm.
Honda yazıyor ama modeli yüksek.
Şimdi ee, iki bin on üç Corolla iki bin on bir Civic'le aynı para.
Aynı para abi.
Şimdi şu iki yani e, arada iki yaş var. Bizim Cemil de sağ olsun habire tıkınıyor maşallah. <laughs> Cemil, seni ifşa ediyorum Cemil.
Evet abi, ne yapalım ya.
Eyvallah, teşekkürler.
Uzun tulumlu abi.
Enerji lazım diyorsun değil mi? Güneş altında video çekiyoruz, haklı.
Tabii.
Biz Almera'ya verdik. İşte yetmiş lira, yetmiş altı lira.
doksan sekiz bin kilometrede e, yetmiş altı bin T L yazmış. doksan pardon doksan sekiz model yüz altmış altı bin kilometre yetmiş altı bin T L Corolla. Efsane kasa bir altı Corolla.
Yok teyze inşallah.
bir altı G L'yi.
İşte para koyup satamayacakmış abi sıfırı. Onlara da bir baskın yapacak mı?
Evet, bir Honda Civic iki bin dokuz model yüz yirmi yedi bin T L yazılmış.
Atsınlar hapise, bırak böyle baskın yapmayı.
Ee, iki yüz elli bin kilometrede yüz yirmi
Böyle şerefsizlik yapan varsa hapse atsınlar ya.
Honda Civic bir altı.
Çok
Şu, şunu ben de sevmiyorum. Yani pek hoş durmuyor ya. Şu öndeki rüzgarlıklar var ya. Yani
Evet. Yok, bazısının da çok hoşuna gidiyor işte abi. Değişiyor tabii.
şöyle farklı bir araba çekelim diyorum da hani çok fazla e, yani göze çarpan
Evet.
genelde aşağı yukarı aynı arabalar. Şu Nissan Note olur mesela. Nissan Note'dan farklı. elli dört plakalı.
Evet.
iki bin on bir model çok iyi demiş. seksen beş bin T L fiyatı var. iki yüz altmış beş bin kilometrede bir beş dizel. Sizin araç mı? iki bin on bir model Nissan Note. Telefonunu da paylaşayım. beş yüz kırk dört altı yüz elli altı elli dört kırk bir. Ee, motor iyi demiş.
Tamam.
Evet, Nissan Note iki bin on bir model. Yanında Clio var. Mehmet'in Mehmet'in Clio'dan. Mehmet bu hafta yanımızda yok. Ee, iki bin on yedi model doksan bin kilometre yüz otuz yedi bin beş yüz T L yazılmış. Joy paket. Ee, yani jantlar değişmiş. Joy paket. yüz otuz yedi bin beş yüz T L fiyatı var. Biraz var. Bak burada da bordoları var.
Küçük jantlar ama değil mi?
Hmm, on üç jant bunlar. Yanında fiyat yazmamış.
Kardeşim araba satılık mı? Kapı kaç abi? Fitili düştü o arabanın.
Evet, pazarlık var.
Oğlum şeyde bu oğlum.
Evet, burada da doksan ikisi var. Ee, buna ne yazmış? otuz yedi bin beş yüz. İki tane bordo. Bak bakılıyor şu anda. Hani her e, burada her her arabanın bir müşterisi çıkıyor.
Abi. Hele şeydeyim arkada.
Bak bunu e, Tofaş alırsan böyle koltuklara yatıracaksın.
Ha.
Böyle kullanacaksın.
Hmm. Niye?
Bak görüyor musun? Bunun özelliği böyleymiş.
Ha.
Ben özellikle millet sordum abi böyle yatıyor. Koltuklar böyle diyor. Modelleri böyleymiş.
Ha.
Evet, burada da bir Ege var. Bakın Ege'de de pazarlık yapılıyor. Hani olduğu gibi pazarlıkta çekelim bari de. yüz elli yedi bin beş yüz T L fiyat var. on üç bin kilometre. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi model iki bin yirmi bir çıkıştı. bir dört free. Steel paket benzinli on üç bin kilometrede.
Benzinli.
Kilometre çok düşük. bir dört free.
Piyasa arabası olarak bunlar alınır ya.
Fiyat yüz elli yedi bin beş yüz. Yalnız kırmızısı da şey, ateş kırmızısı böyle yanıyor değil mi?
Aynen, güzel. Dikkat çekiyor ya.
Bak şu an herkes Ege, Ege'ye bakıyor şu anda. Bunlar Ege'nin pazarlığını yapıyorlar.
Yani şey bu piyasa arabası çok gider yani.
Hmm. Alacaksın, iki sene kullanacaksın sonra.
Tabii tabii.
Fluence iki bin on dört Fluence yüz otuz dört bin T L fiyat yazılmış.
Ben bile düşündüm bir ara bunu almayı.
Dizel otomatik vitesli. Taç paket iki yüz otuz yedi bin kilometrede. yüz otuz dört bin T L fiyat.
Var Tauris var.
iki bin on Auris otomatik vitesli dizel demiş.
Ses Ses çıkmıyor.
Ee, yüz dört bin kilometrede fiyatı yüz otuz altı bin T L. Yok şey fan açtı, klimanın şeyini açtı. O ses de klimanın sesi. iki yüz kırk bin kilometre çok iyi demiş. Ee, yüz yirmi üç bin T L fiyatıyla Honda Civic F D kasa F D e, kilometre yazmamış. Pardon, e, model yazmamış. Bugün gördüklerimiz Honda Civic'lerde şey, sunroofsuzlar var bugün. Sizin araç mıydı?
Vereyim reis.
Kilo, şey model yazmamışsın.
iki bin yedi yazdım ama görünmemiş herhalde.
He, küçük yaptım, tamam, orada iki bin yedi model, pardon.
Malum verdikleri kağıt bakalım.
sıfır beş yüz elli bir e, altı yüz bir yirmi beş doksan yedi telefonu. yüz yirmi üç bin T L, yüz yirmiye de bırakırsın onu.
Muhtemelen.
Video çekiyorum, aracının tanıtımı yapıyorum. En azından telefonla
Sıkıntı yok abi, eyvallah. Senin sayende nasip olur.
bak abi de ilgileniyor, abi de ilgileniyor, bakıyor.
Ha, bunu da sevilen araba abi.
Tabii. Var, rağbet var. İnşallah var rağbet.
Nasıl otopazarda hareket var mı?
Abi hareket var mı? Hareket var. Bayağı var hem de. Yani bizim buradaki insanlar malum fındıktan vesaire şuradan buradan
Ha şimdi millette para var
Hmm, evet evet.
çok destek olduğu için
aynen.
Ha doğru doğru.
fındıklar şimdi yeni bitti ya.
Fındık parası aynen.
Ama daha paralar alınmadı ki, yatmadı hesabı. Yattı mı?
Aldılar abi, aldılar.
Aldı mı? Oo.
Almışlardır o, o gün alıyorlar abi.
Örneğin ben yani ben aldım mesela.
Ha,
<laughs>
Bunu sattık mı nasipse arabayı yükselteceğiz.
hemen alıyorlar abi. İnşallah abi.
Bir elegans düşünüyoruz bakalım.
Ha.
Yine Honda mı?
Tabii. Abi Honda ekmektir ya. Honda paranın kıymetidir ya.
Ha, değil mi?
Honda'dır, Toyota'dır.
E, e, şu an fındık babası bir arkadaşımızı görüyoruz burada.
Yok estağfurullah ya.
<laughs> Bir on ton koydun herhalde.
Kaç ton çıkardın abi?
Yok abi, altı üstü iki ton fındık çıkardık.
Öyle mi? iki ton. O.
Olsun abi, bereket versin ya.
İzleyen arkadaşlar kusura bakmayın, zengin falan değilim.
Ha, İnşallah
Evet, sadece model yükseltmek amacıyla araba satıyor.
olabilir tabii canım.
<laughs> Allah daha çok daha iyisini nasip etsin inşallah.
İnşallah abi cümlemize. Cümlemize.
Telefonunu paylaştık. İnşallah beğenen olursa yardımcı oluruz. Belki beğenen telefon açar der.
Ara.
Tekrardan vereyim.
Eyvallah, Allah razı olsun.
beş yüz elli bir altı yüz bir yirmi beş doksan yedi.
Fındık ağlarını bekliyorum.
<laughs> Kolay.
Parayı kenarda saklamayın.
Tamam. Kolay.
Gelin burada değerlendirelim.
Evet, kolay gelsin, hayırlı işler diyorum.
Abi bir Tofaş daha var bak, üstünü açmışlar. Değişik. Gel çek. Nasıl yaptığını sor.
Tam fuarlık. seksen iki model Doğan L. Doğan pardon L diyorum. yüz otuz bin kilometrede otuz iki bin beş yüz dolu paket demiş.
Selamünaleyküm.
Evet, araba çok ilgi çekiyor değil mi? Tam fuarlık araba ya. seksen iki Doğan.
Abi nasıl? Nostalji. Bak.
Kasap.
Aynen. Kasap. Tamam, kasap demek.
Hani e, ön jantların şeyini görüyor musun? Offset'ini. Bak.
Aynen o. Jantlar offsetli.
Direkt jantta gidiyorsun şu anda.
Aynen direkt jant vurmuş zaten. Bir parmak ha.
Hmm.
Çektin mi? Bak çizmiş zaten. Çok şey ya.
Air de var. Air var mı? Ey maşallah.
Oo, güzel. Hayırlı.
Evet, çıkarken şu araçları çekelim. Ee, her arabayı çekme şansım tabii hali yok arkadaşlar. Sembol bir beş dizel iki bin on yedi taç paket yüz beş bin kilometre yüz kırk yedi bin T L yazılmış. Bak bu abiler de buna pazarlık yapıyor. altmış üç, altmış iki bin lira mı? altmış iki bin lira. bir iki benzinli yüz otuz bir bin kilometre klimalı yeni demiş. Ee, beş yüz kırk bir dört yüz yetmiş bir otuz dört elli sekiz telefonuna vermiş. Her arabanın bir tabi bakıcısı müşterisi var değil mi?
Ha, bunun bir alıcısı var abi.
Yani kimsenin malını hakkını görmeye hakkımız yok. Yani
Karizma var abi. Karizma değişik. O zamanlar efsaneydi ya.
güneş fazla ya burası, özellikle bu şeyde e, şu gölgelikler duruyor da buradakiler çıkmaya başladı yavaş yavaş. doksan Honda F klima sunroof güzel demiş. kırk üç bin lira. kırk üç bin sekiz yüz lira fiyat yazılmış. Mitsubishi e, Karizma bir sekiz G D I Elegance sunrooflu çok iyi demiş. yetmiş bin T L fiyat yazılmış.
Şimdi efsane kasa Corolla yetmiş bin lira vermektense iki bin bir model bir sekiz G D Elegance.
O da olabilir. Sunroof var.
Ha, yetmiş bin lira madem illa vereceksen Corolla vermektense buna vermek daha mantıklı. Yani madem yetmiş bin lira fazlalığım var.
Corolla da yetmiş bin lira çok yazmış yani.
doksan dokuz bir dokuz dizel kırk yedi beş yüz. Volkswagen e, ne bu? Volkswagen
Bu da klasik abi. C V.
şeyli Station Wagon.
Station var.
Pek, e, pek görmediğimiz araba. iki yüz yetmiş bin kilometrede kırk yedi beş yüz.
Güzelmiş.
Dizel mi? Evet, burada otopazarı bitirdik. E, ilerleyen haftalarda farklı otopazarlardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.